Bak bu suyu diyor 5 dakika böyle tutarsam bir şey olmaz. 1 saat tutarsam kolum rahatsız olur. 3 saat tutarsam uyuşmaya başlar. 5 saat tutarsam omzum da gider. 10 saat tutarsam eyvah eyvah. Suyun ağırlığı değişmez de diyor. Benim onu taşımaya devam ettiğim süre onun benim vücuduma verdiği zararı değiştirir. Buradan da şöyle bir meseleye geçiyor. Hayatta yaşadığınız şeyler, kızdığınız şeyler, sitem ettiğiniz, bu böyle olmamalıydı dediğiniz, huzursuz olduğunuz, rahatsız olduğunuz şeyler kafanızda ve kalbinizde taşımaya devam ederseniz ağırlaşır. Aklınıza yük olur, gönlünüze yük olur ve size zarar vermeye başlar. Bir şey yaşandı babacığım, bırak o yaşanan şey orada kalsın artık. İyisiyle kötüsüyle. Geceye taşıma onu. Ertesi sabaha götürme. 3 gün boyunca seni alt üst etmesin. Güzel değil mi? Bu benim pek yapamadığım bir şeydir ama gördüm, dedim ki ulan tamam, doğruya doğru yani. Adam doğru söylüyor. Onu orada bırakmak lazım. Şimdi diye bir şey var.